Merhabalar, herkese iyi günler diliyoruz. Şimdi burun ameliyatları yaparken biz nasıl bir teknoloji kullanıyoruz? Burun kemiklerini kırıyor muyuz, kırmıyor muyuz, nasıl şekil veriyoruz? Bunlarla ilgili birkaç e, bilgi vereyim size. Şimdi burun ameliyatı kullanırken, e, yapılırken bazı cihazlar kullanılır. Genelde bakın şöyle bir çekiç vardır ve böyle çeşitli açılarda aletler vardır. Bakın uçları böyle keskin ve bu aletleri şöyle göstereyim size. Arka tarafına çekiçten vurularak bir şekilde şöyle tık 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 ne yapılır? Burun kemiklerinde kesiler oluşturarak burun ameliyatı yapılır. Ve sonrasında şekil vermek için bakın şöyle törpüler vardır. Görüyor musunuz? Uçları böyle tırtıklı. Bu törpülerle burun kemikleri törpülenir. Ama bunları elle yapıyorsunuz tabii ki. Zaman zaman da bakın şu tür testerelerimiz var. Göstereyim. Bunlarla burun kemiklerini kesiyorsunuz. Ama e, bunlar istenmeyen kırıklar ya da düzensizlikler ya da aşırı ödemler yapıyor. Peki ben ne kullanıyorum? Ben şöyle bir cihaz kullanıyorum. Bu cihazın özelliği şu. Bakın bu cihazın handle kısmı. Şimdi uç kısmına bakın. Bu şimdi cihazın törpüleme aparatı. Bakın törpüleme noktaları var. Burunda kemikteki düzensizliklere bakın. Bu cihazla daha kolay, daha simetrik müdahale yapabiliyorsunuz. Peki bunun e, örnek veriyorum <clears throat> kesme kısmını nasıl yapıyoruz? O konuda hemen size bilgi vereyim. Bu arada törpülemede şu tür uçlar da kullanabiliyoruz. Silindirik uç dediğimiz uçlarda kullanıyoruz. Kemiği keserken bazen ultrasonik cihazlar kullanılır. Ama şu, bunlar daha güvenli. Bakın bu da aynı cihazın testere ucu. Siz burun ucuna ya da burun kenarlarına geldiğiniz zaman bu testerelerle bunun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şu anda kemiği kesmek istiyorsunuz. Yavaş moda aldınız. İsterseniz daha da hızlı kemiği daha düzgün bir şekilde ve görerek ve sizin kontrolüne kesebiliyor. Bunların dezavantajı bu kemikleri bunlarla kırarken bunlar kemiğin bazen ince noktası kemiği patlatıp kemik çok e, ters bir noktada ayrılabiliyor. Ama bunda kemiği nereye koyduysanız o noktadan kesiyor. Başka hiçbir tarafa gitmediği için daha düzgün ve daha güzel sonuçlar almamıza yol açıyor. Merak edenler oldu, soranlar oldu. Hocam nasıl kullanıyorsunuz, neler yapıyorsunuz diye onunla ilgili bilgiler vermek istedim. Size herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.